IDEF 2023'e katılan firmalardan bir tanesi de İDİPRO ve Sırbistan'dan katılan bir firma. Şu anda yanımızda da proje müdürü Goran Memon var. Öncelikle Goran Memon'a şunu soralım. IDEF 2023 eğer genel hatlarıyla değerlendirilecek olursa firmaları için ne ifade ediyor? Nasıl bir fuar onlar için?
First, thank you so much for organizing this brilliant event.
Öncelikle bu muhteşem organizasyon için teşekkür ederek başlamak istiyorum.
A witness of huge expansion of Turkish national industry, not only military in general, but especially military national capability program is doing a lot of companies in different areas providing such as tremendous upgrades.
Gerçekten çok başarılı. Biz her zaman buradaki başarıları görüyoruz. Türkiye özellikle ulusal anlamda çok gelişmekte olan bir ülke zaten. Sadece askeri anlamda demiyorum, diğer teknoloji alanlarında da çok büyük ilerleme kaydediyor. Biz de bunun bir parçası olmaktan mutluluk duyuyoruz burada.
I'm talking to many of your companies here.
Pek çok Türk firmayla işbirliğimiz devam ediyor ve daha da ilerletmeyi düşünüyoruz.
I have partners here, Baykar, Turkish Aerospace, and I saw so many young people with excellent ideas and new products.
Zaten burada pek çok işbirliği yaptığımız kuruluşlar var.
As a neighboring country, we have history relationship.
O yüzden her şey mükemmel diyorum.
We like to be part of your new our technology with our, how to say, work in our programs, and we are here.
Çok iyi gidiyor ve bizim için burada olmak, yeni ilişkiler kurmak ve Türk dostlarımızla ilişkilerimizi daha da geliştirmek anlamına geliyor.
Sektörün geleceğine bakacak olursak hakikaten çok önemli bir sektörde siz de faaliyet gösteriyorsunuz. Bir Sırbistan firması olarak önümüzdeki yıllarda ne gibi kazanımlar elde edebileceğinizi düşünüyorsunuz bu fuardan?
Beside worldwide upgrading, establishing fairs in Abu Dhabi, Paris, London, it's very important to improve this local, Turkish, it's not local.
Öncelikle biz burada bulunuyoruz ama burada bulunan diğer ülkeler de çok önemli. Özellikle çok farklı ülkeden, Müslüman ülkelerden de burada büyük bir katılım oluyor.
You are very interesting and not only regional hub.
Ve Türkiye aslında bu alanda bir merkez oldu diyebiliriz. Çünkü pek çok yere gidiyoruz.
Around the Turkish organization, I see so many, practically all Muslim-oriented countries and all partners of Muslim countries.
Abu Dhabi'de, Londra'da, Paris'te pek çok fuar var ama Türkiye'deki bu fuar artık bir yerel bir fenomen olmaktan çıkıp tamamen dünyanın bir araya geldiği bir merkez olmaya devam ediyor.
Because of this, this event is so big and even bigger than we expected.
Biz de bunun bir parçası olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz.
So I think this event will be very important for us because it's normal that we have cooperation with our neighbors.
Çünkü komşu ülkeleriz ve her zaman ilişkimiz daha da artarak devam edecek. Biz de buradaki varlığımızı da genişleterek sürdüreceğiz diye düşünüyorum.
So we will always support this.
Thank you so much.
Thank you for your presence here and for supporting us.
Teşekkürler. Burada bizi de desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Wish you good luck and excellent exhibition.
Umarım çok güzel bir fuar olarak devam eder.